Merhaba arkadaşlar. Videomuza Ultra Mega Baba Piro Baba Tennim bir duyuruyla başlayalım. Öncelikle ilk duyurumuz 90 abone olduğumuz için çok teşekkür ederim. Umarım daha fazla abone oluruz. İkinci duyurumuz ise bir sınıf arkadaşım var. Onun da bir kanalı var. Şu an ekranda gördüğünüz kanal. Dedi işte geçenlerde dedi, kanka benim kanalı şey yapsana dedi, reklam yapsana falan filan, kimse abone olmuyor dedi. Ben de onun için <coughs> bir yapayım dedim. Kanalı severseniz belki abone olabilirsiniz. O halde. Bu arada üçüncü duyuruyu da yapayım. Üçüncü duyurumuzda yakın bir tane şey gördüm Trendyol'da gezerken. Bir tane laptop gördüm. 7000 lira civarında. Şu an para biriktiriyorum. <coughs> Eğer yani 7000 lira yaparsam en geç Eylül'de Roblox videoları çekmeye başlayacağım inşallah. Yani bayağı bir para gerekiyor tabi. Şu an 910 lira falanım var. 910 lira falanım var. 950, 960 lira var. İşte onu biriktireceğiz inşallah. Umarım bir şekilde şu parayı şey yapıp da umarım o laptopu alabilirim. O halde iyi seyirler diler. İyi seyirler dilerim arkadaşlarım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu video bir 90 abone kutlama videosudur. Umarım daha fazla abonelere sahip olmamız dileğiyle. Şunun sesini ayarlayamıyor muyuz ya? Neyse. Bugün 90 abone özel 1 saatlik yapabilirsin tabii. 1 saatlik Ultimate Custom Night, bir Custom Night videosu gelecek. Amacımız Ultimate Custom Night'ta challenge'ları yapmak. Onun dışında kafamıza göre bir şeyler yapmak falan filan. Feşlekan bilmem ne. Pipi kafa. Ve daha birçok şey. Şimdi öncelikle kendi kafamıza göre bir challenge uyduralım. Yok, meydan okuma. Challenge yok. Biz İngiliz değiliz. Öncelikle bu challenge, bu meydan okumamızda Freddy'yi alacağım. Ne diyor? He approaches from the left hall. Keep track of him on the monitor and shut the door when he is standing in the doorway. He moves faster as the building gets warmer. Diyor ki sol koridordan gelir. Onun şeyden takip et, monitörden takip et ve o kapı şeyinde durduğu zaman, kapı işte kapıda durduğu zaman kapıyı kapat. Bina ısındıkça daha hızlı hareket eder diyor. Yani ısıya dikkat edeceğiz. Tamam.
Power up'lar, power up'ımız hiç sıfır yok. DD gelmezse geçeriz bu bölümü. Bonnie zaten hiçbir şey yapmıyor diye hatırlıyorum. Hemen bakalım. He shares Pirate Cove with Foxy. But whereas Foxy will hide himself when viewed on camera, Bonnie will do the opposite and become more agitated. View the figure on the desk to see who is active in Pirates Cove. Diyor ki şey, Foxy ile Pirate Cove'u paylaşır diyor. Geri kalanını anlamadım ancak şey diyor. Masadaki figürü şey yap, izle diyor. Çünkü yani eğer masadaki figürü izlersek Pirate Cove'da kim olduğunu görebilirmişiz. Bunu diyor. Foxy. He will gradually leave Pirates Cove if you don't check on him regularly. Once he's out, he will enter your office by piece by piece. Diyor ki, bilmiyorum, anlamadım. O bir şekilde Pirate Cove onu sürekli onu şey olarak düzenli olarak takip et, kontrol etmezsen şey yapar diyor işte, senin o Pirate Cove'u terk eder diyor. O yok olduğunda ofisinde parça parça girer diyor. Bunu ya 20 değil de 10 yapalım be. Tamam mı? Sonra şu ikiliyi açacağım. Put on your Freddy Fazbear mask quickly when he sneaks into your room to fool him and make him go away. Freddy maskesini takacağız. Şeydeki aynı mantık. Aynen, şeydeki aynı mantık dediğim gibi. Bunlar zaten bir işe yaramıyor. Bu kapıyı, bu ışık yakmamızı, bu da kapı kapat, bu da ventleri kapatmamızı engelliyor. Yok. Direkt kapıları kapatmamızı engelliyormuş bu. Golden Freddy ofise geldiği zaman ya maskemizi takacağız ya da monitörü aç kapa yapacağız. Bunu da 20 yapalım. Phantom'lar zaten şey. Bir dakika dur. When you see him on your him mi? When you see him in on your monitor, quickly close it or he will appear he mi? Or tamam neyse. Or he will appear in your office and create an. Bu ses yaratıyor işte. Eğer kamerada onu gördüğümüzde hızlıca kapatmazsak odamıza geliyor, odamızda var oluyormuş ve bir ses şey, ses rahatsız ses yaratıyormuş. Bu da sese duyarlı olan şeyleri bize çekiyor. Mesela şu Music Man.
Shine your flash. Tamam şey işte ışık yakıp kapatacağız. Sıkıntı değil. Phantom BB. When he appears on your monitor, quickly close or change the cam to avoid his jump scare. Jump scare'dan kaç, monitöründe şey monitöründe belirdiğinde şey ondan o jump scare'dan kaçmak için monitörü ya kapat ya da kamerayı değiştiriyor. Tamam. Şu şeydeki aynı mantık. FNAF 4'teki aynı mantık. Şu bunun veletleri var ya, Fretless'lar. Onlar ofiste belirdiğinde onları ışık tutacağız. Yoksa Freddy geliyor. Bu balık tutma şeyi zaten. Bunu açmayacağım çünkü mobilde çok zor oluyor. Sonra şu bu soru işareti zaten. Buna vurdu. Bu da beleş şey zaten. Faz coin. Phone'yi de açalım. Şu biraz zor olacak. Bunu 10 yapacağım o yüzden. 15 yapalım. Bunlar şey ses çıkartıyor. Nasıl kolay. Tamam, güzel. Bu jumpscare atıyor normal reklam çıkartıyor. He's just here to promote his new restaurant. Gold and... Tam bu da reklam çıkartıyor. Bu şu ekrana çıkıyor. Bize şey yapıyor böyle bulanık kafamızı şey ettiriyor. Döndürüyor. Bu da reklam şey yapıyor, çıkartıyor. Şu Nightmare Only çok zor ya. Ben her seferinde Nightmare Only'ye kaybediyorum. O yüzden açmayacağım. He mi? Oğlum Left'in içinde Puppet yok muydu? Puppet kız değil mi? Funtime Foxy de erkekmiş bak mesela. His diyor, his diyor. Sonra his diyor yine. Aynen. Mangle. Bu da he diyor. Puppet. Bu da he diyor. His diyor oğlum. Tamam, o halde hızlıca başlayalım. Ofisimiz aynı. 2000 skorda yeni ofis açılıyormuş. 2000 skor. Bunu başarırsak 2000 skorumuz olacak zaten. O halde hızlıca başlayalım. Hızlıca başlayalım. Kontroller. Şuradan havalandırma. Şunlar ventler. Kapı. Kapılar. Maske. Flashlight. Monitör. Pan left, pan right. Çıkış. Şuraya basılı tutunca çıkıyormuş. Aletler. Aynen böyle. Bilgisayarda anlaması kolay. Zor ancak telefonda kolay.
Bizim kameralarda fast coin nasıl gerekiyor? Senin sülalen. Ne oluyor be? Depozitler istiyorum. Sakin. Sakin. Ulan T'ye uğratıyorsunuz yavaş.
Please deposit 5 coins.
Yani tam depozitleriz. Hiçbir şey anlamadım. Yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım. Şu iki bücür çok sıkıntı ya. Kamerayı açtığım gibi. Şey de şunu kalsın. Şunu düşürelim. Tamam 3650 deneyelim bu sefer. Çok sıkıntı be. Ya git böyle bildirim geliyor. Ay yine geldi ya. Ay bundan bu geldikten sonra tüm işlerimiz berbat gidiyor ya. Not kal.
Please deposit 5 coins.
Depozitleriz, depozitleriz. Sakin ol.
Coins.
Not kal.
5 coins. Please deposit.
Lan depozitleriz, sakin ol.
Deposit 5 coins.
Depozitleriz lan bir dur.
5 coins.
Hiçbir şey anlamadım. Evet devam ediyoruz. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Çok sıkıntılı bir geceydi. Şu Molten'ı kısacağım biraz. El çipi de kısacağım. O çok kasma yapıyorlar. Bir de kayıt yapınca ya bir tane bilgisayar, laptop hayalim var ya. Onu bir alsabilsem işte 7000 lira biriktiriyoruz bakın şu an 1000 liraya yakın param var. Güzel. Bak Bak geldi. Ya tam 5 fas koydum hazır. Şurayı kapatalım. Bak Freddy gelmiş. Smile. Ennard gelmiş. Molten geldi. Freddy gelmiş. JJ gitti. Video yarım saat olamayacak yüksek. Video bir saat yapamayacağım ancak.
Char, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Seni sevdik falan diyor, bir 3 var. Kapattım ki ben maskeyi. Bayağı iyi ilerledik bu arada ya. Bayağı iyi ilerledik de yapamadık bir türlü. Bir kere daha deneyelim. Ultimate Custom Night seviyorum da çok zor bir oyun ya. Lan daha yeni. Ne oluyor? 6 saniye öldüm. 6 saniye. Bence bu bir rekor olmadı. Tamam, ayıların saldırısı 1 ile başlıyoruz o halde. Bunda neymiş bakalım hızlıca. Freddy 10, Golden Freddy 1, Phantom Freddy 1, Nightmare 2, Nightmare 2 10, Helpy 5, Nightmare ve Rockstar Fred, Nightmare 1, Rockstar Freddy 5, Molten ve Lefty 1. Güzel. Deneyelim. Toy Freddy'nin olmaması bizim avantajımıza.
Nightmare ikili için şeyleri takip edeceğiz. Gözleri takip edeceğiz. Hem gözleri hem de gülüş seslerini takip edeceğiz. Rockstar için zaten para toplayacağız dilenci amına kutumun dilencisi. Gülüş geldi burada. Aynen öyle. Freddy'yi kontrol edelim. Freddy. Uuu 3. Bir bakamadım. Neredesin? Oradasın. Ya 10 fast coin. Yine mi lan? İkiniz de aynı anda geldiniz. Freddy geliyor. Sen git.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Seni sevdik, bir sana iyi bir iyilik yapalım diyor. Bu bazen bu kumar yani. Kumar oynuyoruz biz şu an. Çünkü bu Foxy bizi bazen seviyor, bazen sevmiyor. Bazen bizi şey yapabiliyor. Bazen bize hediye veriyor. Bazen bizi öldürüyor. Değişiyor. Yanlış yerleri kapattık. Aynen. Fast coin lazım.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Yine bir seni sevdik. Seni sevdik, sana bir iyilik yapacağız diyor. İyilik olarak da ben her seferinde bir güç isterim. Lefty ne durumda? Lefty'ye hiç bakmadık. Bizim dilenci hala uyuyor. Saatte 3 oldu. Şu an 3 AM. Hemen reset ventilation yapalım. Molten geldi. Güzel. Şurada.
Please deposit 5 coins.
Farklı verir.
Thank you for depositing 5 coins.
Şey, Dead Coin'im var. Bu Dead Coin'e tıklayınca galiba şey oluyordu. Özel bir jumpscare açılıyordu da. Ben şimdi o jumpscare açarsam tüm gece boşa gidecek. Aa, elektrik gitti. Daha iki saniye var. Aha. Yani Dead Coin'i kullansaydım keşke ya. 3 coin. Bak bak bak, dilencinin tipe bak. Kodumun Medine dilencisi. Devam ediyoruz. En baştan. Şarj çok hızlı gidiyor ya. Onu şey, Lefty'nin mantığını okuyayım ben bir. Lefty'nin neymiş? Okuyamıyoruz ki de. He becomes active from noise and heat. He is too far away from the music box to be soothed by it. But the global music box can calm him down. Calm him down? Ha, calm him down. Tamam. Şey, ses ve sıcaklıktan aktif olur. Music box onu rahatlatamaz ancak global müzik kutusu onu rahatlatabilirmiş. Yani sıcaklık onu sıcaklık baş düşmanımız. Anladık hemen. O zaman vantilatörü kapatalım. Yürüyüş geldi. Tıklayamadım ya.
Thank you for depositing 5 coins.
100 olsun. Şey açacağım.
Aha, ayağından.
Yar.
Konuşsaydım be usta.
Please deposit. Thank you for depositing 5 coins.
Konuşma konuşma. Kısa kes.
Yar. What can I do for you?
Senin için ne yapabilirim? Benim için şarj verebilirsin mesela. Ben bu Foxy'yi seviyorum ya.
Please deposit 5 coins.
Konuşma.
Thank you.
Konuşma konuşma, kısa kes.
5 coins.
Kısa kes. Saat 5 ne oldu? Böyle bekleyeceğim. Morton atlayacak.
Aga be, bir saat video atayım dedim. Bu bayağı şey sürecek. Neyse, bu video dediğim gibi 90 abone kutlama videosu olacak. Olacak, hızlıca devam edelim. Ayıların saldırısı biri hiç geçemiyorum ya. Çok sinirim bozuldu. Bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa yine son vereceğim. Hızlıca.
Now I will tell you something. It's the remains to
Ben mesela ventilation yapacaktım alt tarafı ya. Yok yok. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Ya vallahi gerçekten iyice sinirimi bozdu bu Bears Attack ya. Hatta şöyle bir şey yapalım. Siz Sugar takipçilerimin hatırına bir kere hepsi 20 deneyelim. Zaten şey çökecek gibi. Onun. Ne oldu?
Don't be shy.
Ne oldu? Her neyse. Evet sevgili Sugar takipçilerim, video buraya kadardı. Bence beğenmeyi, beğenmediyseniz siktir olup gitmeyi unutmayın. Daha çok Ultimate Custom Night gelecek ancak bu sadece bir 90 abone kutlama videosuydu diyelim. Normalde daha uzun sürecekti ancak şu an hiç canım hiç istemiyor gerçekten. O halde görüşürüz Sugar takipçilerim.